Anlatıyorum. Ve Allah-u Teala diyor ki ben peygamberler gönderdim. Sonra diyor ki o insanlara o sonsuz yurt olan cehennemden korunmaları için onlara bir Allahu Teala'nın, bir ilahın, tek ilahın var olduğunu anlatmaları için, günaha sapan kullarımı uyarmaları için ben peygamberler gönderdim. Kavimlere, topluluklara gönderdim. Niye? Sonsuz yurtları olan cennet ve cehennem için. Cehennemden sakınıp cenneti kazanabilmeleri için, doğru yolu göstermeleri için ben peygamberler gönderdim. Sonra da Rabbim diyor ki kitaplar gönderdim, emirler gönderdim. Ondan sonra Allah-u Teala diyor ki bu kıyamete kadar bu şekilde devam edecek. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı da son peygamber olarak diye de Rabbim inşallah dört büyük kitabında zaten zikretmiştir. Dört büyük kitapta da Peygamber Efendimizin ismi Ahmet olarak geçmektedir kardeşlerim. Evet kardeşlerim, dört büyük kitaba inanan, Kur'an-ı Kerim'e inanan bütün kardeşlerimiz inşallah bunu bu şekilde kabul etmektedirler. Etmek zorundayız inşallah kardeşlerim. Sonra Allah diyor ki son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam. Ondan sonra da hiçbir peygamber gelmeyecek. Ama benim veli kullarım vardır yeryüzünde. O veli kullarım inşallah bana hizmette devam edecek. Dediğimiz gibi. Yani bir küçücük bir çocuk bile hırsızlık haramdır, hırsızlık yanlıştır diyorsa bilin ki Allah-u Teala o kulunu hizmet ettiriyordur insanlara. Evet kardeşlerim, şimdi birçok insan velilere, Allah dostlarına inanmıyorlar. Bir yerde inanmamakta da haklılar. Çünkü neden? Yıllarca sahte alimler, sahte şeyhler, sahte veliyim, Allah dostuyum diye insanlar koltukların başlarına oturdular. Başladılar Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlatmaya. Ama karşıdaki insanlara, yanlarına gelenlere veya Allah için gelip onları dinleyenlere, İslam dinini öğrenmek isteyenlere ne dediler? Kur'an-ı Kerim'i okumayın. Biz okuruz, biz anlarız, biz anlatırız, siz bizden dinleyin. Şimdi Rabbim demiyor ki git herhangi bir insandan dinle. Allah'ın da ilk emridir kardeşlerim. Oku, oku, oku. Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam aracılığıyla inşallah Rabbim vahiyi ilk olarak oku diye indirdi. O yüzden kardeşlerim, Allah-u Teala bütün insanlara ve cinlere ben bu kitabı indirmişimdir. Dört büyük kitabın birleşmesidir. Tevrat, Zebur, İncil ve Furkan diye geçer. Bunun adı Kur'an'dır diyor Rabbim. O yüzden bunu okuyun diyor. Sonra Rabbim diyor ki kendinizi bulun, kendinizi bilin, sonra da beni bulun, beni bilin diyor. Bu Kur'an-ı Kerim diyor ki hidayete ermek isteyenler için.
Hidayete erecek olanlar için, doğru yolu bulmak için, doğru yolu bulanlar içindir bu Kur'an-ı Kerim. O yüzden kardeşim yıllarca bu sahtekarlar dediğimiz gibi tahtlarının başlarında bizleri hurafelerle içi boşaltılmış bir İslam dinini empoze ederek beynimize, kalbimize, evimize, yuvamıza, çoluğumuza, çocuğumuza yani bizleri Kur'an okumaktan alıkoydular. Ha bu bizi öbür dünyada ahirette kurtaracak mı? Hayır, asla kurtarmayacak. Rabbim diyecek ki ben sana oku derken, senin yaradanın oku derken sen neden o şeyhine, o alimine, o veliye ve o hocaya inandın? O sana okuma dedi, sen okumadın. Ben sana oku dedim, sen niye okumadın? Evet, bunun cevabını nasıl vereceğiz? Veremeyeceğiz kardeşlerim. O yüzden Allah diyecek ki ben sizi yarattım, sizin sahibiniz benim, ben size emrettim, ben size dedim ki Kur'an-ı Kerim benim sözlerim, en güzel sözlerim, benim kitabım, benim katından ben kendi sözlerimi Cebrail aleyhisselam aracılığıyla inşallah indirdim. Bu ne bir şair sözüdür, bu ne bir büyücü sözüdür, ne bir peygamber sözüdür, ne de bir başka yaratım sözüdür. Rabbim direkt Kur'an'da açıklar kardeşlerim. Allah da diyor ki ben sana dedim ki oku. Yani ben seni burada tembihliyorum. Ben seninle sohbet ediyorum. Ben seninle muhabbet ediyorum. Yanlışı doğruyu ben sana anlatıyorum. Rabbim diyecek ki sen beni dinleyecektin. Sen bu kitabını okuyacaktın. Evet kardeşlerim, şu anda bizim bu şekilde olmamızın en büyük sebebi Kur'an-ı Kerim'i terk etmemiz kardeşlerimiz. Şu anda insanlar o hale gelmişler ki tövbe haşa peygamberi inkar ediyorlar. Tövbe haşa Rabbimi inkar ediyorlar. O dereceye gelmiş iman. Müslümanım diye şu anda da geçinen kardeşlerimizin çoğu